Serenay Sarıkaya'dan Muzaffer Yıldırım açıklaması.
Ağır ağır geliyor bak.
İlişkiniz hakkında. Hemen ilk görüntüyü de verdiniz.
Evet.
Serenay Sarıkaya'ya bir ödül töreninde rastlıyoruz. Siyahın asaletini yansıtan güzel oyuncu, bordo ruju topuz yaptığı saçlarıyla yine gözlere hitap ediyor. Ödül töreni çıkışında Serenay Sarıkaya hayranlarını kırmıyor ve onlarla bol bol fotoğraf çektiriyor. Medcezir dizisiyle bir anda zirveye yerleşen hanımefendi en iyi kadın dizi oyuncusu ödülünü kucaklamanın sevincini yaşıyor.
Ya gitmemiz gerekiyordu. Erken çıkacağımızı daha önce söylemiştik zaten. Ama evet, sağ olsunlar. <laughs> Yalnız bırakmadı.
Hemen ödül için neler söyleyeceksiniz ondan bahsedelim birazcık da.
Tabii ki yine çok mutluyum. Medcezir'le gelen bu ödülden dolayı. İyi hissettiriyor ödüller, gaza getiriyor insanı, daha işine sarılmasını sağlıyor.
Ödül törenlerini kaçırmamaya özen gösteren güzel oyuncu dizi setinden çıktığı gibi ayağının tozuyla törene katılmış.
Elinizden geldiği sürece bütün ödül törenlerine katılmaya çalışıyorsunuz.
Evet, eğer çalışmıyorsam olabildiğince katılmaya çalışıyorum.
Peki yoğun bir dizi temposu da devam ediyor bu arada.
Aynen, aynen. Ben de bugün setten çıkıp geldim zaten. Biraz da yorucu son günlerde set. Hikaye itibariyle ama iyiyiz. Güzel, keyfimiz yerinde.
Sosyal medyayı aktif olarak kullanan ve en çok takipçi sayısına sahip olan ünlü isimlerden biri olma özelliğini taşıyan Serenay Sarıkaya, 1 milyon takipçiye ulaşınca hayranlarına küçük bir jest yapmıştı.
Yani aslında sosyal medyada çok aktif bir insan sayılmazdım ama yavaş yavaş işimle de alakalı olarak doğru kullanmaya çalışıyorum. Sağ olsunlar, evet çok bizi seven ve destekleyen insanlar var. Onlara da bir teşekkür olarak böyle bir fotoğraf çekmek istedim. Hep aklımdaydı zaten.
Hı hı.
O da ona kısmet oldu.
Ekranların iki güzeli Sinem Kobal ve Serenay Sarıkaya arasında gizli bir rekabet olduğu öne sürülüyordu. Özellikle de Arda Turan'ın 5 yıl birlikte olduğu ve sonrasında nişanlandığı Sinem Kobal'la ayrıldıktan sonra Serenay Sarıkaya ile tanışmak istediği iddiaları iki güzeli karşı karşıya getirmişti. Serenay Sarıkaya aşk haberleri karşısında sessiz kalsa da bir süre önce İspanya dönüşü Uçan Kuş TV kameralarına işte böyle yakalanmıştı.
İspanya sıcak mıydı?
<laughs>
İstanbul oldukça soğuk da. Haberini aldık biz hemen.
Evet, çok güzelmiş.
Bu Arda Bey'le olan durumlara ne diyeceksiniz?
Wow.
Çok da soru çizildi.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Güzel oyuncu Sinem Kobal'la arasında böyle bir rekabetin söz konusu olmadığına değiniyor.
Biliyorsunuz artık.
Sinem'i çok seviyorum. Dün de söylemiştim onu. Hiç öyle bir şey yok. Biz aynı çatının altındayız, aynı ailedeniz. Çok seviyorum. Hiç öyle bir sıkıntı yok. Yani biz hiç öyle şeyler düşünmüyoruz.
Özel hayatı hakkında bugüne kadar neredeyse hiç konuşmayan Sarıkaya, geçtiğimiz günlerde kendisinden 30 yaş büyük iş adamı Muzaffer Yıldırım'la bir mekandan ayrı ayrı çıkarken görüntülenmişti.
Muzaffer Bey de buradaydı. Beraber samimi görüntülenmişti. Siz haberleriniz de çıkmıştı. Bir beraberlik söz konusu mu?
Güzel oyuncu sözün dönüp dolaşıp özel hayatında geleceğinin farkında.
Ağır ağır geliyor bak, ağır ağır.
<laughs>
Gel gel, korkmuyorum.
Göğüste yumuşatalım falan. Sinema var mı?
Vallahi birkaç proje okuyoruz. Eğer hazır olursa bu yaz yapmayı istediğim bir şeyler var.
Ve Serenay Sarıkaya'nın beklediği o soru geliyor. Hanımefendi bir süre önce yine isminin birlikte anıldığı Muzaffer Yıldırım'la ilgili olarak bu sefer sessizliğini bozuyor.
Dönemlerde de biliyorsunuz ağır ağır gelelim dedik ama artık sonuna da geldik ilişkiniz hakkında. Hemen ilk görüntüyü de verdiniz.
Evet.
Nasıl gidiyor ilişkiniz?
Güzel oyuncu her zamankinin aksine bu defa kameralara konuşma konusunda oldukça kararlı görünüyor. Sarıkaya basında yer alan Muzaffer Yıldırım'la aşk yaşadığı haberlerini yalanlıyor.
Ondan bahsedelim.
Bu soru ne zaman gelecek diye merak ediyordum. Öncelikle soruş tarzın çok doğru değil çünkü ortada bir ilişki yok.
Ama yansıyanlar böyle.
Şöyle ki, evet bununla ilgili bir şeyler söylemeyi çok istiyordum zaten.
Hı hı.
Öncelikle çıkan haberlerden dolayı da çok üzüldüğümü söylemeliyim. Nitekim Muzaffer de çok üzülmüştür.
Ve şarkılara konu olan o sözü söylüyor. Serenay Sarıkaya Muzaffer Yıldırım'la sadece arkadaşız diyor.
Çok uzun zamandır hayatımda çok sevdiğim ve fikirlerine değer verdiğim bir arkadaşım.
Serenay Sarıkaya olayı detaylarıyla birlikte kameralara anlatıyor.
Biraz daha ayrıntı vermem gerekirse eğer, o gün sizin de bildiğiniz üzere biz Hatice'nin doğum gününden büyük bir kızlar grubu olarak o mekana geçiş yapmıştık.
Hı hı.
Onlar zaten oradalardı. Benim için de sürpriz oldu ama tabii ki arkadaşımla aynı ortamda eğlenmekten en ufak bir tedirginlik yaşamadım. Ta ki siz olayları bu raddeye getirene kadar. Bugünkü haberler çıkan gazetelerde beni de çok çok incitti.
Neyse ki Serenay Sarıkaya ve basın mensupları bir konuda uzlaşmayı başarıyor.
Dediğim gibi hani öyle bir şey olsa zaten
İlişki olarak adlandırmayın diyorsunuz ama efendim çıkışta işte sorular sorulunca siz de konuşmayınca mecburen ilişki olarak nitelendiriliyor.
doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun ama ben biraz geriliyorum o yüzden, biraz tedirgin oluyorum, o yüzden sessiz kalmayı tercih ediyorum dediğim gibi.
Aslında sorduğumuz sorularda da bir yanlış bir şey yok. Siz geriliyorsunuz. Hı hı.
Durum budur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım bu konunun bir daha üzerine gidilmez. Çünkü ben de çok üzülüyor ve yıpranıyorum da.
Bakalım neredeyse adı her gün başka bir isimle anılan Serenay Sarıkaya ne zaman biriyle el ele basının karşısına çıkacak?